Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, Çin'den Rusya açıklaması geldi. Yaptırımları onaylamıyoruz diyerek Rusya'ya destek verdi. Çin Dışişleri Bakanlığı, Batı'nın Rusya'ya yönelik yaptırımlarını değerlendirdi. Çin, sorunların çözümü için yaptırımların kullanmasını onaylamıyor. Eğer NATO ülkeleri Ukrayna'ya girer Ruslara karşı savaşırsa Çin de dostu Rusya'nın yanında olacaktır ve savaşa girecektir dedi. Çin Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Çin, Ukrayna'daki krizde her zaman barış ve adaletin yanında denildi. Yaptırımların sadece yeni sorunların çıkmasına neden olacağı vurgulandı. Putin'in nükleer caydırıcı güçleri yüksek alarma geçirmesiyle ilgili tüm tarafların sakin olması ve daha fazla tahriklerden kaçınması gerekir şeklinde açıklama yapıldı. Kıymetli izleyenler, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.